Doğuş Otomotiv, DOAS. Hissemiz otomotiv sektörünün öncülerinden e, olan bir hisse. Bu hisseye de gönül vermiş olan çok sayıda küçük yatırımcı arkadaşımız var. Fakat uzun zamandan beri hisse düşüşte olduğu için arkadaşlarımızın bir kısmı yapılan analizlere doğru bile olsa, e, yanlış bile olsa sık sık itiraz eder duruma geldiler. Hissemizi günlük grafikte hep birlikte inceleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar hissemizin şu bölgesi on Haziran iki bin on dokuz yılına tekabül ediyor. Fiyat olarak da yaklaşık dört buçuk T L bu bölge. dört buçuk T L'den yola çıkan hisse Elliott dalga teorilerine göre çok güzel çalışmış. Hisse iki bin yirmi dört yılı Nisan ayında dört yüz on beş T L'ye kadar yükselmiş. Yani hisse iki bin on dokuzdan iki bin yirmi dört yılına kadar ortalama çarpı doksan iki kat para kazandırmış. Yıl itibariyle baktığımız zaman da bu da ortalama her yıl çarpı on beş yapmış gibi bir anlam ortaya çıkmaktadır. iki bin on dokuzdan iki bin yirmi dörde kadar hisse sürekli güzel kazandırdı diye bunun da sürekli kazandıracağı anlamını taşımaz arkadaşlar. Bunların birer teknik dataları var. Şimdi bu teknik dataları sizlerle birlikte izah ederek incelemeye çalışalım. Hissemiz sıfır, Fibonacci'de sıfır yedi yüz seksen altı ve bir bölgesine kadar gelmiş arkadaşlar. dört yüz on beş. Buradan da iki bin yirmi dört yılı Nisan ayından on beş Nisan itibariyle ortalama düzeltmesine girmiş. Yani Elliott dalga teorisinin A B C'sine girmiş. A dalgayı düşüşü bitirmiş arkadaşlar. Şimdi B dalgasının üzerinde hissemiz hareket ediyor. Daha evvelden Twitter'da, X'te bunun analizini yaptığımda birçok arkadaşımız beğenmediler. Yani ee, olmaz böyle şey dediler gibi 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 zarar etmişler, hisseye gönül vermişler, canları yanmış diyebilirler. O sorun değil ama doğruları bilmeleri gerekiyor. Elliott dalga teorisinde hissemiz B dalgası üzerinde ilerliyor arkadaşlar. Şurası B dalgası. A'yı bitirmiş düşüşü. Şimdi B dalgası üzerindeki yükselişte. Yani bu hissemiz şu an işte yüz yetmiş üç T L'lerden tepki almak suretiyle iki yüz kırk beş T L ortalamaya kadar yükseldi. Şimdi biraz aşağıya geldi. iki yüz yirmi iki T L'lerde güncel fiyatı olarak. Buralarda bu hisse bir miktar bir müddet gidip gelecek arkadaşlar. Ne zamana kadar gidip gelecek? Bu hisse buradan tekrar aşağı yüz yetmiş üçlere gelebilir mi? Ki gelmesi gerekiyor. Bu bölgeyi atladı çünkü. Ama şimdi değil tabii ki gelme süreci. Ee, pazartesi salı günü mesela yakın vade bir miktar bunda bir yukarı tepki beklerim. Bu hisse B dalgasını bitirdiğinde arkadaşlar hisse e, aşağı yukarı iki yüz doksan üç yüz T L bölgesine kadar yükselmiş olması gerekecek. Hisse B dalgasını bitirdiğinde maalesef ki maalesef B dalgasından sonra yani iki yüz seksen beş, üç yüz, üç yüz beş buralardan sonra C dalgasındaki düşüş trendine girecek arkadaşlar. Siz isteseniz de istemeseniz de kabul etseniz de etmeseniz de teknik bunu gösteriyor. B'yi tamamladıktan sonra C dalgasına girecek. C dalgasının birinci düşüşü yüz kırk sekiz T L arkadaşlar. Tabi buradan üç yüz T L'den direkt yüz kırk sekiz T L'ye düşmez arkadaşlar. üç yüz T L'den bir miktar aşağıya düşer. Sonra tekrar üç yüze doğru geri gelir. Yani şu çizginin üstünde yukarı aşağı hareketlerle testere yapacaktır. Ama işin finalinde, finalinde yüz kırk sekiz liraya bu hissenin teknik olarak gelmesi gerekiyor. Teknik olarak buraya geldiği zaman hisse Fibonacci'ye göre de sıfır üç yüz seksen iki bölgesine gelmiş oluyor ve e, tüm zamanların en iyi alış bölgesine de gelmiş oluyor aynı zamanda arkadaşlar. Fibonacci düzeltme seviyelerini de sıfır üç yüz seksen iki bölgesinde de Fibonacci kurallarına göre bitirmiş oluyor. Yani söylediğim teknik analizi Fibonacci de doğruluyor, Elliott dalga teorileri de doğruluyor. Ee, ancak bir husus daha var. Ee, yüz kırk sekiz T L'den hisse tepki alamaz ise, bu bölgeden geri dönemez ise, endekste satış baskısı da oluşur ise arkadaşlar, bu hissedeki bir alttaki görünen rakam yüz iki yüz üç T L arkadaşlar. Buraya kadar gelme durumu da var. Yani e, ihtimal mi? Evet ihtimal. Gelir mi? Gelmesi gerekiyor teknik olarak ama finalde bunun bir tahtacısı, bir patronu var. Bunu izleyeceğiz. Ama şu yüz kırk sekizin kaçarı yok arkadaşlar. Bu yüz kırk sekize gelecek. Hem de üç yüz T L bölgesinden gelecek. Yani yaklaşık yüzde elli gibi bir rakamda fiyatta bir gevşeme olacak ilerleyen hafta ve aylarda. Ama bu birden olmaz. Bakın yine tekrarlıyorum. Hisse iki yüz yirmi iki T L'de. iki yüz yirmi iki T L'den bu hisse yine yukarı doğru hamle yapacaktır. iki yüz otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, Bu aralarda git gel yapacak. Çizgimiz bu. Hissenin çalıştığı çizgi B dalgası üzerindeki yükseliş çizgisi arkadaşlar. Bunu yukarı aşağı hareketlerinden burayı tamamladıktan sonra finalinde iki yüz seksen beş üç yüz beş arasına geldiğinde C dalgasına geçecek ve düşüşü gerçekleştirecektir. Teknik açıdan baktığımda, teknik açıdan incelediğimde karşıma bu sonuçlar çıkıyor arkadaşlar. Hepinize selametle. Ha pardon. Yatırım tavsiyesi değildir. Benim şahsi düşüncelerimdir. Katılırsınız, katılmazsınız. Ama en azından araştırabilirsiniz. Biri böyle çıkmış, böyle bir şeyler söylüyor. Doğru olabilir mi değil. Para sizin paranız. Doğruyu bulursan zaten parayı kaybetmezsin.